Burdur Belediyesi tarafından 3 Aralık Dünya Engelliler Günü vesilesiyle düzenlenen programda Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz, engelli vatandaşlar ve aileleriyle yemekte bir araya geldi. Burdur Belediyesi tarafından 3 Aralık Engelliler Günü vesilesiyle düzenlenen programda engelli vatandaşlar gönüllerince eğlendi. Cumhuriyet Yaşam Merkezi'nde düzenlenen programda Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz, eşi Hülya Ercengiz, İl Emniyet Müdürü Ümit Bitirik, İl Jandarma Komutanı Jandarma Albay Mustafa Güder, CHP İl Başkanı Kadir Koç, Merkez İlçe Başkanı İlyas Divarcı, meclis üyeleri, engelli vatandaşlar ve aileleriyle yemekte buluştu. Programda konuşma yapan Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz, 3 Aralık Dünya Engelliler Farkındalık Günü vesilesiyle bir aradayız. Her birimizin birer engelli adayı olduğumuzu unutmamak gerek. Engelli ailelerimize verdiğimiz sözleri gerçekleştirmek için çalışıyoruz. Engelli Gündüz Bakım Evi'ndeki çalışmalarımızı tamamladık. Ancak burayı engelli rehabilitasyon merkezine çevirerek daha fazla yurttaşımızın kullanabileceği bir alan haline getirmek için çalışmalara başladık. En kısa zamanda Engelli Rehabilitasyon Merkezi de örnek bir merkez olarak hizmete sunulacak. Tüm engelli dostlarımızın Engelli Farkındalık Günü'nü bir kez daha kutluyor, katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum dedi.